Bölüm 3. Türkiye Anadolu Tarihi. Anadolu'ya akın düzenleyen ilk Türk kavimleri Avrupa Hunları, Sibirler ve İskitlerdir. Anadolu'yu yurt haline getirenlerse Oğuz Türkleridir. Anadolu için yapılan ilk savaşsa 1048 yılındaki Pasinler Savaşı'dır. Türklere Anadolu'nun kapılarını açan 1071 Malazgirt Savaşı'dır. Anadolu'yu vatan haline getirense 1176 Mirya Kefalon Savaşı'dır. Türkiye tarihi 1071 Malazgirt Savaşı ile başlamıştır. Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri Saltuklular 1072-1202. Saltuk Bey tarafından Erzurum ve Bayburt çevresinde kurulmuş olan beylik, Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. Erzurum Ulu Camii en önemli eserleridir. Danışmentliler 1080-1178. Sivas, Tokat, Niksar ve Kayseri çevresinde kurulan Danışmentliler Anadolu'yu Haçlılara karşı savundular. Faaliyetleri Danışmentname adlı destana konu olmuştur. Anadolu'da ilk medrese Danışmentliler tarafından Tokat ve Niksar'da yapılan Yağıbasan Medresesi'dir. Anadolu Selçuklularını en fazla uğraştıran beylik Danışmentlilerdir ki bu yönüyle Karamanoğullarına benzer. Karamanoğulları da Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik olmuştur. Artuklular 1102-1409. Artuk Bey tarafından Diyarbakır, Mardin ve Harput çevresinde kurulmuş olan beylik en uzun süre varlığını devam ettiren beyliktir. Haçlılara karşı mücadele etmişlerdir. Diyarbakır Artuklu Sarayı, Malabadi Köprüsü, Mardin Ulu Camii önemli eserleridir. Mengücekliler 1080-1228. Mengücek Gazi tarafından Erzincan, Kemah ve Divriği yöresinde kuruldu. Divriği Külliyesi Anadolu'nun en eski külliyesidir. Ulu Cami, Kayıtbay Camii, Kale Camii diğer mimari eserleridir. Çaka Beyliği 1081-1093. İzmir ve çevresini ele geçiren Çaka Bey tarafından kurulan bu beylik, Türk tarihinde denizcilikle uğraşan ilk beyliktir. İstanbul'u kuşatan ilk Türk İslam devletidir. Diğer beylikler Ahlat'ta Sökmenoğulları, Diyarbakır'da İnaloğulları, Bitlis'te Dilmaçoğulları, Harput'ta Çubukoğulları, Denizli'de İnançoğulları. Beyliklerin ortak özellikleri: Malazgirt Savaşı'ndan sonra kuruldular. Haçlılara karşı mücadele ettiler. Kurucularının ismini aldılar. Yaptıkları mimari eserlerde Anadolu'nun Türkleşmesinde önemli rol oynadılar. Türk İslam kültür ve uygarlığının gelişmesine hizmet ettiler.
Anadolu Selçuklu Devleti 1075-1308. Kurucusu Kutalmışoğlu Süleyman Şah'tır. İlk başkenti İznik'tir. 1. Kılıç Arslan zamanında tam bağımsızlığına kavuştu. 1. Kılıç Arslan, Haçlı Savaşlarından dolayı başkenti Konya'ya taşıdı. Önemli not: Konya, devlet yıkılıncaya kadar başkent olarak kaldı. 1. Mesut döneminde Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk bakır parası bastırıldı. 2. Kılıç Arslan dönemi 1156-1192. Mirya Kefalon Savaşı 1176. Bu savaşın nedeni Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan atmak istemeleri. Sonuçları, Anadolu kesin Türk yurdu haline bu savaşla geldi. Bizans savunmaya, Türkler taarruza geçti. Türklerin Anadolu'dan atılamayacağı Bizans ve Hristiyan dünyasınca da kabul edildi. Önemli not: Bu Mirya Kefalon Savaşı Anadolu Selçukluların son savunma savaşıdır. 1. Alaaddin Keykubat dönemi 1220-1237. Her bakımdan Anadolu Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemidir. Alanya alınarak tersane kuruldu. İlk deniz aşırı sefer olan Sudak Seferi sonunda Kırım fethedildi. Moğol tehlikesine karşı önlemler alındı. Harzemşahların Ahlat'ı işgaliyle 1230'da Yassı Çemen Savaşı çıktı. Yassı Çemen Savaşı'nda yenilen Harzemşahlar yıkılma sürecine girdi. Tüccarlar için dünyada ilk kez devlet sigortası sistemi getirildi. Anadolu Türk Birliği kesin olarak 1. Alaaddin Keykubat döneminde sağlandı. 2. Gıyasettin Keyhüsrev dönemi 1237-1246. İç karışıklıkların arttığı, dış fetihlerin durduğu bir dönem. Türkiye tarihindeki ilk dinsel, sosyal ve ekonomik nitelikli ayaklanma olan Babailer ayaklanması 1240 yılında çıkmıştır. Osmanlılardaki Şeyh Bedrettin ayaklanmasına benzemektedir. Önemli not: Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında Türkmenler, Anadolu Selçukluların yıkılmasında da Babailer ayaklanması önemli rol oynamıştır. Köse Dağı Savaşı 1243. Nedeni Moğolların Anadolu'ya hakim olmak istemeleri. Sonuçları, Anadolu Selçuklu Devleti bağımsızlığını kaybetti ve Moğol egemenliği altına girdi. Anadolu Selçuklu Devleti dağılma sürecine girdi. Türklerin batıya ilerleyişleri durdu. Anadolu'nun ticari ve sosyal hayatı geriledi. Anadolu Türk Birliği bozuldu ve Türkmen beylikleri kuruldu. İkinci Mesut, Anadolu Selçuklu Devleti'nin son hükümdarıdır.
Anadolu Türk Beylikleri dönemi 2. dönem. 1243 Köse Dağı Savaşı'ndan sonra kurulan beyliklerdir. Karamanoğulları 1256-1487. Konya ve Karaman yörelerinde kuruldu. Kendilerini Anadolu Selçuklu Devleti'nin mirasçısı olarak gördüler. Anadolu Türk Birliği'ni sağlamak için Osmanlı Devleti ile en fazla mücadele eden beyliktir. Karamanoğlu Mehmet Bey döneminde Türkçeyi resmi dil ilan ettiler. 1277. Önemli not. Karamanoğlu Mehmet Bey, Türkçeyi resmi dil olarak kabul eden ilk Türk hükümdarıdır. Germiyanoğulları 1300-1429. Kütahya ve çevresinde kuruldu. Topraklarının bir bölümü 1. Murat döneminde çeyiz olarak, diğer bölümü de 2. Murat döneminde miras yoluyla Osmanlı topraklarına katıldı. Karasioğulları 1304-1360. Balıkesir ve Çanakkale'de kuruldu. Orhan Bey zamanında 1345'te Osmanlılara katılan ilk beyliktir. Osmanlılar ilk kez donanma sahibi oldu. Ankara Savaşı'ndan sonra bir daha da kurulmamıştır. Aydınoğulları 1308-1426. Aydın ve çevresinde kuruldu, denizcilikte en güçlü beyliktir. Hamitoğulları 1300-1423. Antalya ve Göller yöresinde kurulan bu beylik, topraklarının bir bölümünü 1. Murat döneminde Osmanlılara 80 bin altın karşılığında sattılar. Denizci bir beyliktir. Menteşeoğulları 1261-1424. Muğla ve Fethiye çevresinde kuruldu. Güçlü bir donanmaya sahiptirler. Saruhanoğulları 1302-1410. Manisa ve çevresinde kurulan denizci bir beyliktir. Eşrefoğulları 1284-1326. Beyşehir'de kuruldu, İlhanlılar tarafından son verildi. Eretna Devleti 1335-1381. Sivas ve Kayseri dolaylarında kurulan Eretna Devleti Ankara Savaşı'ndan sonra kurulmadı. Dulkadiroğulları 1337-1515. Merkezi Elbistan'dır. Yavuz Sultan Selim tarafından Turnadağ Savaşı'yla 1515'te Osmanlı topraklarına katıldı. Anadolu'da siyasi birlik sağlandı. Candaroğulları 1292-1461. Kastamonu ve Sinop'ta kuruldu. Denizci bir beyliktir. Karamanoğullarından sonra Osmanlıları en çok uğraştıran ikinci beyliktir. Taceddinoğulları Beyliği 1348-1428. Niksar ve çevresinde kurulan beyliktir. Sahip Ataoğulları Beyliği 1275-1342. Afyon ve çevresinde kuruldu, Germiyanoğulları tarafından yıkıldı.
Ramazanoğulları 1353-1608. Adana ve çevresinde kurulan bu beylik Osmanlılar tarafından ortadan kaldırılan son beyliktir. Osmanlı Beyliği 1299-1922. Söğüt ve Domaniç çevresinde kuruldu, Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlayan beyliktir. Kısa sürede güçlü bir imparatorluğa dönüştü ve üç kıtaya yayıldılar. İkinci dönem Türk beyliklerinin ortak özellikleri. 1. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra kurulmuşlardır. 2. Kuruldukları şehirlerde Türk İslam sanatının en güzel örneklerini meydana getirmişlerdir. 3. Yıldırım Beyazıt döneminde egemenlik altına alınan beylikler Ankara Savaşı'ndan sonra yeniden kurulmuşlardır. 4. Anadolu'da Türk kültür ve uygarlığının gelişmesini sağladılar. 5. Türkçenin Anadolu'da yaygınlaşmasını sağladılar. Uç beyliklerin özellikleri. 1. Sınır güvenliğini sağlamak. 2. Bölgede nüfusu artırmak. 3. Anadolu'nun Türkleşmesini sağlamak. 4. İslamiyet'i yaymak. Anadolu Selçukluları ve Beylikler dönemi kültür ve uygarlığı. 1. Devlet yönetimi. İlk Türk İslam devletlerinde olduğu gibi ülke toprakları sultan ve ailesinin ortak malı sayılırdı. Kut anlayışı burada da devam etmiştir. Hanedan üyeleri Melik adıyla eyaletlere vali olarak atanırlardı. Hükümdarların ünvanları Sultan, Rükneddin, Keykubat, Keyhüsrev ve Keykavus'tur. Önemli not: kullanılan ünvanlar Fars etkisini göstermektedir. Merkezi yönetim, Divan-ı Saltanat, devlet ve millet işlerinin görüşüldüğü kuruldu. Divana vezir başkanlık ederdi. Büyük divana bağlı alt divanlar şunlardır. Niyabeti Saltanat Divanı. Hükümdar başkentten ayrıldığı zaman devlet işleri yürütür ve hükümdara vekalet ederdi. Bu divana vezir, önemli komutanlar ve devlet adamları katılırlardı. Naib adıyla vekalet ederler. Divan-ı İstifa, mali ve ekonomik işlerin yürütüldüğü divandır, başkanı müstevfidir. Divan-ı Arz, askeri işlere bakan divandır, başkanı Emir-i Arz ya da Arzül Ceyş'tir. Divan-ı Tuğra, devletin iç ve dış yazışmalarını yürüten divandır, başkanı Tuğrai'dir, yani Tuğracı'dır. Divan-ı İşraf, mali ve idari işleri denetleyen divandır, başkanı müşriftir. Divan-ı Pervane, arazi defterlerinde tutulan has ve iktaların yani timarların düzenlenmesinden sorumludur. Başkanı ise pervanecidir.
Ülke yönetim bakımından eyalet, vilayet, kaza ve köylere ayrılırdı. Eyalet ülkenin en büyük birimi olup melik tarafından yönetilirdi. Uç Beyliği Bizans sınırında bulunan Uç Beyleri tarafından yönetilirdi. Devlet görevlileri: Melik, hanedan mensubu, şıhne, askeri vali, amid, sivil yönetici, amil, vergi memuru, muhtesip, ticari hayatı düzenleyen kişi, ulak, postadan sorumlu haberleşme işleri, kadı, adalet işleri, subaşı, güvenlik işlerine bakan kişi. Toprak yönetimi. Geniş topraklar sultana ait olup miri arazidir. Üzerindekilere yani halka ekip biçme karşılığında verilen topraklardır. Devlet toprağı, tarım alanları, ormanlar, yaylaklardır. Devlet toprağı üzerindekiler sadece kiracıdır. Özel mülk, ev, bağ, ağıl gibi taşınmaz mallardır. Has toprak, geliri hükümdar ve hanedan mensuplarına aittir. İkta, dirlik toprakları, geliri maaş karşılığı komutan ve askerlere verilen topraktır. Vakıf toprak, hayır kurumları ve sosyal tesisler için ayrılan toprak, mülk toprak, kişilere ait özel topraktır. 3. Ordu. A. Hassa askerleri, Gulemanı Saray, Kapıkulu askerleri. Hükümdara bağlı olan bu askerler, çeşitli milletlerden küçük yaşlarda satın alınan veya toplanan çocuklardan meydana gelirdi. Bu çocuklar gulemhanede yetiştirilirler. Çoğunlukla atlı olup maaş alırlar. B. Sipahiler yani ikta askerleri. İkta sahiplerinin yetiştirdiği tamamen Türklerden oluşan atlı birliklerdir, tımarlı sipahiler de denir. Bu askerler maaş yerine ikta alırlardı. C. Türkmenler. Sınır boylarında savaşa hazır bulunan kuvvetlerdir. D. Bağlı devlet ve beylik askerleri. Savaş olduğu zamanlarda bağlı devletlerin gönderdiği askerlerdir. E. Ücretli askerler. Rum, Frank ve Ruslardan oluşan sadece isyanların bastırılmasında kullanılan askerlerdir. F. Gönüllüler. Sınır boylarında orduya katılan birliklerdir. 4. Donanma. Coğrafi konumu gereği denizcilikle uğraşılmıştır. Samsun, Sinop, Antalya, Alanya'da tersaneler kurulmuştur. Donanma komutanına Meliküs Sevahil, Reisül Bahr denilir. Hukuk. İlk Türk İslam devletlerinin hukuk sistemini uyguladılar. Hukuk, şer'i ve örfi hukuk olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Şer'i hukuk, İslam hukukudur. Temel kaynakları Kur'an, hadis, kıyas ve icmadır. Davalara kadılar bakardı. Kadılar, Kadil Kudat'a yani Kazil Kuzat'a bağlıydı.
Örfi hukuk, kamu hukukudur. Türk örf, adet ve geleneklerine dayanır. Davalara kadı leşker yani kadı asker bakar. Emir-i Dat yani Adalet Bakanı başkadıdır. Önemli not. Kadı el Kudat ve Emir-i Dat'ın verecekleri kararlarda etki altında kalmamaları için divan üyesi yapılmamışlardır. 5. Eğitim. Eğitimin temel kurumları medreselerdir. Anadolu'da kurulan ilk medrese, Danışmentlilerin Tokat Niksar'da kurduğu Yağıbasan Medresesi'dir. Anadolu Selçukluların kurduğu ilk medrese ise Kayseri Hoca Hasan Medresesi'dir. Yazışmalardaki resmi dil Arapça, ilim dili Arapça, edebiyat dili Farsça, saray, ordu ve halk dili ise Türkçedir. Kültürel açıdan İran yani Fars etkisi hakimdir. Saray, ordu ve halk arasında Türkçenin kullanılması Türkçenin yaygınlaşmasına yol açmıştır. Türkçeyi ilk kez Karamanoğullarından Mehmet Bey resmi dil olarak kabul etmiştir. Moğollardan kaçanlar Türkçenin yayılmasını sağlamışlardır. Edebiyat, halk edebiyatı ürünleri, destanlar, Danışmentname, Battalname, Nasreddin Hoca fıkraları, Gülşehri Felekname ve Garipname. Tasavvuf edebiyat ürünleri, Mevlana'nın Mesnevi, Divan-ı Kebir, Fihi Mafih ve Mektubat, Yunus Emre'nin Divan, Risaletün Nusiye, Hacı Bektaş Veli'nin Makalatı. Divan edebiyatı ürünleri, Ahmedi'nin İskendername ile Cemşidi Hurşit, Hoca Dehani'nin Selçuklu Şehnamesi ve Aşık Paşa. Önemli not. 13. yüzyıl Anadolu Türk Edebiyatı'nın en parlak dönemidir. 6. Bilim. Anadolu Selçuklularında bilimsel gelişmelere ve bilim adamlarına büyük önem verilirdi. Moğollardan kaçan bilim adamları Anadolu'daki bilimsel gelişmelere katkıda bulundular. Alaaddin Keykubat dönemi bilim hayatının en geliştiği dönemdir. Anadolu Selçukluları ve Beylikler döneminde yaşayan önemli bilim adamları ve eserleri şunlardır. Seyfettin Ahmedi, Felsefe, Mantık ve Fen Bilimi, Mehmet Ravendi, Rahatü's-Su, Kerimettin Aksaray, Musameretül Ahbar, Hacı Paşa, Tıp, İbni Bibi, El-Evamiril Alaiye, Eflaki, Ariflerin Menkıbeleri, Cacabey, Astronomi, Fizik ve Kimya, Muhyiddin Arabi yani Şeyhül Ekber, Tasavvuf, Sadreddin Konevi, Muhyiddin Arabi'nin öğrencisidir ve tasavvufla ilgilenmiştir.
Sosyal ve ekonomik hayat. Anadolu'da ticaretin gelişmesi için yapılan önemli faaliyetler şunlardır. 1. Anadolu'da yeni yollar inşa edilmiş ve bu yollar üzerinde hanlar ve kervansaraylar yapılmıştır. 2. Venedikliler ve Kıbrıslılarla ticaret anlaşmaları yapılmıştır. 3. Anadolu'da ticaret yapan tüccarlara devlet ticaret güvenliği sağlamıştır. 4. Ticaret merkezlerine Türk ve Müslümanlar yerleştirilmiştir. 5. Yabancı tüccarlara düşük gümrük tarifesi uygulanmıştır. Halk, şehirliler, köylüler, konar göçerler olarak hayatını devam ettirdiler. Şehirlerde en etkili örgütlü grup Lonca Teşkilatı yani Ahiliktir. Ahilik yani lonca, sıkı bir ahlak disiplini içinde bulunan esnaf ve zanaatkarlardan oluşan tarikat ve esnaf örgütüdür. Müslüman ve gayrimüslimlerin loncaları ayrıdır. Her meslek grubunun loncası vardır. Sosyal hayatı kolaylaştıran önemli kurumlar şunlardır. Kervansaraylar, konaklama ve dinlenme yerleridir. Darüşşifalar, hastanelerdir. Bimarhaneler, akıl hastalıkları tedavi yerleridir. İmarethaneler, aşevleridir. Hamamlar, köprüler, camiler ve çeşmeler sosyal hayatı kolaylaştıran diğer önemli kurumlardandır. Anadolu Selçuklularında ilk kervansaray 2. Kılıç Arslan tarafından yaptırılan Alayhan'dır. İlk bakır para 1. Mesut tarafından bastırıldı. İlk gümüş para 2. Kılıç Arslan tarafından bastırıldı. İlk altın para ise 2. Kılıç Arslan tarafından bastırıldı. Devletin başlıca gelirleri öşür, yani Müslüman çiftçileri 1/10 oranında, haraç gayrimüslim çiftçiden 1/5 oranında, cizye gayrimüslimlerden askerlik karşılığında. Bunun yanında maden, tuzla ve orman vergileri, ganimetlerin 1/5'i, gümrük vergileri ve bağlı beyliklerin gönderdiği vergi ve hediyelerdir. 8. Din ve inanış. Beylikler ve Selçuklular İslamiyet'in yayılmasında etkili oldular. Nakşibendilik, Mevlevilik, Bektaşilik, Yesevilik, Kadirilik, Babailik, Ekberilik, Rufailik tarikatları Anadolu'da etkili olmuştur. 9. Sanat. Sanat en çok mimari alanda gelişme göstermiştir. Selçuklu mimarisinde bitki ve hayvan motifleri, geometrik şekiller ve yazılar kullanılmıştır. Dini mimari örnekleri camiler, mescitler, kümbetler, tekkeler ve zaviyeler, türbeler ve medreseler, askeri mimari örnekler kaleler ve surlar, sivil mimari unsurlarsa köşkler, saraylar, imarethaneler, darüşşifalar, kervansaraylar, hamamlar ve köprülerdir.
Mimari yapılar, camiler, ulu camiler. Konya Alaaddin Camii, küfe planlıdır. Sivas Ulu Camii, küfe planlıdır ve ilk Selçuklu camisidir. Mengücek dönemine ait olan Divriği Ulu Camii, Bazilikil planlı. Malatya Ulu Camii, Eyvan planlı. Mardin, Artuklulardan kalan Ulu Camii. Niğde ve Konya'daki Alaaddin Camii. Kayseri'deki Hacı Kılıç Camii. Yine Kayseri'deki Huant Hatun Camii. Amasya'da bulunan Burmalı Minareli Camii ve Gök Medrese Camii. Medreseler. Konya'da Karatay, Sırçalı, İnce Minareli ve Sultaniye Medreseleri. Sivas'ta Buruciye, Çifte Minareli, Gök ve Şifaiye Medreseleri. Kayseri'de Çifte Minareli Medrese, Afyon'da Sincanlı Medresesi, Tokat'ta Yağbasan Medresesi, Erzurum'da Çifte Minareli Medrese ve Kırşehir'de Cacaoğlu Medresesi. Türbe ve kümbetler. Kayseri'de Döner Kümbet, Ahlat'ta Ulu Kümbet, Divri'de Sitemelik Kümbeti, Erzurum'da Emir Saltık Kümbeti, Niğde'de Hüdavent Hatun Kümbeti, Erzincan'da Mama Hatun Kümbeti, Kırşehir'de Cacabey Kümbeti. Darüşşifalar yani hastaneler. Kayseri'de Gevher Nesibe Hatun, Amasya'da Torumtay Bimarhanesi, Divriği'de Turan Melek Darüşşifası, Sivas'ta Darüşşifa, Tokat'ta Muinettin Pervane Darüşşifası. Kervansaraylar. Sultanhan, Konya Aksaray'da, Alayhan, Aksaray Kayseri'de, Hekimhan, Sivas ve Malatya, Alarahan, Antalya Alanya'da, Evdirhan, Antalya Isparta'da, Ağzı Karahan, Nevşehir Aksaray'da, Karatay Han, Kayseri Elbistan'da. Külliyeler. Divriği Külliyesi en eski külliyedir. Kayseri Huant Hatun Külliyesi, Kayseri Hacı Kılıç Külliyesi, Kayseri Gevher Nesibe Külliyesi. Tekkeler. Konya'da Sahip Ata Hankahı, Konya'da Sırçalı Sultan Miskinler, Tokat'ta Sümbül Baba, Tokat'ta Hilafet Gazi Külliyesi. Köşk ve saraylar. Kayseri'de Kubadiye, Haydar Bey ve Hızır İlyas Köşkü. Konya'da Kubadabat Sarayı, Diyarbakır'da Artuk Sarayı. Köprüler. Malabadi Köprüsü, Silvan Batman'da, Diyarbakır'da. Eğri Köprüsü, Sivas'ta. Belkıs Köprüsü, Antalya'da. Hahamlar. Sultan Hamamı, Konya'da.
Önemli notlar. Anadolu'daki ilk medrese Danışmentlere ait Yağıbasan Medresesi'dir. Anadolu Selçukluların ilk medresesi ise Kayseri Hoca Hasan Medresesi'dir. Anadolu'nun en eski külliyesi Mengüceklilere ait olan Divriği Külliyesi'dir. Anadolu Selçuklularının ilk külliyesi Kayseri Hunat Hatun Külliyesi'dir ki 1. Alaaddin Keykubat dönemine aittir. Anadolu'daki ilk kervansaray 2. Kılıç Arslan döneminde yapılan Alayhan'dır. Anadolu Selçuklarından kalan en büyük han Sultan Han'dır. Minyatür. Yazma kitaplara yapılan küçük renkli ve ince işlenmiş resim ya da nakış. Resim ve heykelciliğin İslam dinine göre yasaklanmış olması, Türk İslam devletlerinde hat ve minyatür sanatının gelişmesine neden olmuştur. Anadolu Selçuklu minyatür sanatını en iyi temsil eden örnek, iki Arap kabile reislerinin çocukları olan Varka ve Gülşah'ın hayatını konu alan el yazmalarıdır. Emir Hüsrev önemli minyatür ustalarındandır. Minyatürlerde loncaların geçit törenleri, eğlenceler, gösteriler, şehzadelerin düğün törenleri yer alır. Minyatürler döneminin siyasi ve sosyal özelliklerini anlatırlar. Çini sanatının Konya'daki en önemli mimari örnekleri Karatay Medresesi, Sırçalı Medrese ve İnce Minareli Medrese'dir.